Carolita. My dog. My dog. I'm kidding. My beautiful dog.
Fuck you.
Oli. Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte after school vlog çekiyorum. Okuldan sonra neler yapıyorum onu çekeceğim. Şimdi bugün birazdan şeyim var. Okul sonrası. Şu an son dersimdeyim. Bu dersten çıkınca da Blocket oynuyoruz. Bu dersten çıkınca okulda şeyim var. After school. Voleybolum var. Oraya gideceğiz. Ama üstümde böyle bir tişörtüm var. V yaka, bir de altına pantolon var. Belki pantolonla oynarım. Çünkü şort giymek istemiyorum. Bütün kızlar aslında şort giyiyor da böyle hazırlıklı geliyor. Ben giymiyorum. Ya bilmiyorum. Çok soğuk oluyor yani. Üşüyorum. Hasta olmak da istemiyorum. O şekilde. Şimdi bir 5-10 dakika sonra bitecek dersimiz. Ve çıkacağız, gideceğiz. Belki okul servise dönmek için yarım saat erken çıkarım voleyboldan. Öyle. Ah, wait.
8, 7, 6.
Şimdi dama vazelini severim işte. İnşallah kazanırım. Öğretmen kazanınca şey veriyor. Crocs'ları takılan süsler var ya.
3.5. 2 3/4.
İnşallah kazanırız. Bakalım. Size çekeceğim kazanırsam zaten. Arkadaşlar hep Harry Potter'la alakalı falan şeyler sormuş. Mesela bu ne? Unicorn hair. Bu ne ya? Dur. <laughs> Ekranın kirline bakar mısınız? Şöyle tutayım, yine bir daha kötü. Bu ne? Which one knows Albus middle names? Nereden bileyim ben bu adamın ismini ya? Kız kazanamayacağım şimdi. Bu ne? What to kill you? <laughs> Bu ne oğlum? What is the full giant Harry Potter? Hagrid. Bu ne? Tövbe, küfür edeceğim. Nereden bileyim ben? Chess. No, it's not chess. Chess. Bugün tamamen unutmuşum after school olduğunu voleybolun. O yüzden pantolonla gelmiştim. Ama yanımda en azından vardı kıyafetlerim. Genellikle giymiyorum ama yedekte dursun diye koyuyorum. Şöyle pantolon ama giymeyeceğim ya. Rahatsız oluyorum arkadaşlar bir insanın böyle. Herkes bilmiyorum görmesini istemiyorum <laughs> açık. Neyse, keşke bilseydim tight ya da eşofman giyip gelirdim de. Neyse. Çıkacağım şimdi. 2 dakika falan kaldı.
Let's go back.
<laughs> Arkadaşlar burası erkeklerin alanı oldu. Burası da kızların. Kimse yok. Ay dur abi bir şey olmasın. Kenardan gidelim. Şimdi arkadaşlar burada bir tane yer var. Orada mesela sporda ayağınıza bir şey oldu ya da bir yerinize bir kırıklık falan oldu ya da bir şey oldu işte. İnceldi. Oraya gidip buz, böyle koca buz yeri var. Buzları alıp böyle bacağına koyuyorlar bazen. İşte sarıp. Ama buzlar temiz. Buz almaya gideceğim. Şeyim için, suyum için. Ama bakacağım orası doluysa gidemem almaya. Öncelikle sulumu şurada çıkartayım bir saniye.
Wait, what class do you have for PE? I don't see you.
Oh yeah, I have a PE driver class. Carolita. Birlikte şu an voleyboldayız da biraz şey warm up yapıyoruz. Sonra annemi arayacağım şimdi bir saniye. Arkadaşlar şu an birkaç dakika mola verdiler. Ama ben zaten moladan sonra gelirim diye düşünüyorum. Şimdi çantam açıkta. Şu pantolonu değiştireceğim. Şort giyeceğim. Aşırı terledim. Öyle. Burası bizim havuz. Everyone miss you girl. Everyone say where is oh God ay Carol.
¿Qué pasó con la Mónica qué?
Oh, okay.
Que medio me entendía, era con una nena. Y luego me tocó jugar con la.
Naneli sakız vardı ağzım ya dondu.
Y luego me tocó jugar con la.
Suyumuz yok arkadaşlar, o yüzden bunu aldık.
Y yo así.
Okay, gracias. Şu an toparlanıyoruz arkadaşlar. Bayağı oynadık bugün. Bayağı güzel oynadım. Video çekiyorum. O yüzden mi oynadım güzel anlamadım. Are you tired?
The coach said, "Oh, good job.
Yeah. Bro, everyone saying, where is Carol? You're not talking with Carol? I say, of course I'm talking.
Que soy famosa. I'm hungry.
Me too. Do you have money? <laughs>
Con Ruya.
Olis.
Es que mira que está haciendo un calor increíble y queremos tomar un little Starbucks.
Çok tatlı annesi. Oh yeah.
Sí, dame para el Starbucks.
Dame para el Starbucks.
Starbucks.
Starbucks. Sí. Sí.
Sí, por favor.
Yeah, por favor, mi amor.
Mami le hace. ¿Ah?
Lady, Lady, Lady Gaga. Şu an ben bir şey almayacağım çünkü otobüsün gelmesine 5-6 dakika kalmış.
Estábamos así tipo de pasando el balón y luego recibiendo para arriba. Y te lo juro que nunca me cayó un balón en las manos porque me lo tiraban re mal.
Biz daha yaklaşıyoruz. O yüzden sadece <laughs> kavga ediyor. Kendime Starbucks'tan içecek alacak.
Hasta que me cambiaron de lado y me pusieron a recibir y a Ya remata. Y ahí sí. You're best.
My dog. My dog. I'm kidding, kidding. Oh, my beautiful dog. <laughs>
Fuck you.
Me too. Oh, let me see your piercing. How many piercing do you have before?
Before, like 11, I think.
Uh oh. Now?
3.
3. Oh my god, he can't see. Marcelo. <laughs>
Pendejo. Oh my, I have a big hair.
Oh. You big. What the heck? Oh, we are so beautiful. That sun is coming to us. Oh my god, it's so embarrassing. My beautiful, beautiful amor, amor girls. Mi amor.
Mis uñas.
Ooh. Guys, we're going to Starbucks. I don't have a money. That's why she's buying to me. Yeah.
My mom.
Yeah.
I don't have money too.
Excuse me, Mom. Can I get?
Because I work, but he don't pay me.
He pay me. Over, you told me.
But girly, it's not the day for pay.
Ugh. Look, before, guys, my wallpaper with her. And she's wallpaper with her. <laughs> She's boyfriend. Okay.
With boy,
Let me touch. Let me touch.
but little like, ay, hueputa.
You did. <laughs>
I did a little.
Who is doing this?
My boyfriend. <laughs> Fuck you.
Uy, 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 uy.
I fuck you.
<laughs> Marcelo. Arkadaşlar bütün arkadaşlarımız otobüsteyiz.
Ugh.
Do you know this?
Ballerina cappuccino.
Cappuccino.
Mi, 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 mi. El amore de cappuccino asesino.
You know? Oh. Arkadaşlar şu an eve geldim. Annem bir şey yapmış. Pilav yapmış, sebze yapmış, bir de somon balığı var. Somon balığı çok seviyoruz. Öyle. Ben seviyorum. Niye belirttim bilmiyorum. Öyle sonra ödevlerim var. Ödevlerimi çalışacağım. Bir saat mola vereceğim, sonra ödevlerin başına geçeceğim. İşte ben <laughs> yemek yedikten sonra ders çalışacağım demiştim. Uyuyakalmış. Ay elim de uyuştu bir saniye. Saat akşam 11. Ay. Ne yapsam? Yani çok güzel bir gün olacak. Bir de cuma.
Ne yapacağım bilmiyorum ya. Aslında benim günüm bu şekilde arkadaşlar. Eve geliyorum, yemeğimi yiyorum ya uyurum. Uyumazsam da ders çalışıp yatıyorum. Bakayım, eğer çalışmazsam çalışmamış olurum. Şimdi kalktım. Yarın üstüme ne giyeceğim ama onu da size göstereceğim. Ay. Benim küçüklük taram. Babaannemlerdeki taram bu. Babaannemler ne zaman gitsem babaannem hep duştan sonra bu tarakla saçımı tarardı. Burada Deniz'in bir tane gezi kartı var. Onları imzalayacağım. Ben imzalamıyorum da ben dolduruyorum, annem imzalıyor. Öyle. Öyle işte. Arkadaşlar benim günlerim böyle yani. Ve bir yere gittiğimde vesaire bir şey olduğunda ben açacağım artık. Şeye. Şimdi arkadaşlar Sezen Aksu dinliyorum böyle arada eski şarkıları açıp öyle bir playlist yaptım. Bir de matematik yapıyorum. Size matematik soruları göstereceğim. Bu matematik yaptım. 87 soruluk bir şey. Kağıt öğretmen verdi. SOL'ım var yazın. Bu arkadaşlar şey ilçeden ilçeye değişiyor. Yani eyaletten eyalete diyeyim. Burada mesela var. Bizim 2 saatlik başka bir eyalette New York'ta mesela SOL diye bir şey yoktu bence. Sadece bizim burada var. Her yazın yapılan bir sınav. İşte konu tekrar gibi düşünün. Matematik, biyoloji falan oluyor. Benim matematik var bu sene. Size göstereceğim soruları. Sorular kolay ama böyle İngilizce halinde düşünün. Çok problem var. Cool. Mesela çoğu şeyin İngilizcesi bilmesi çok lazım eğer bunu yapabilmek için. Mesela bu konudan çok soru var şu an ama ben bunu konuları ki gelmemiştim bugün okula. Bilmiyorum nasıl yapılacağını, o yüzden Nasıl yapacağım bilmiyorum. Göstereyim size de. Biz bu konuyu kaçıncı sınıfta? 8 sınıfta mı öğrendik? Yani normal öğrendik diye biliyorum. Normal bir sınıfta. Şu anda görüyoruz. Yine arkadaşlar biz bunların hepsini tekrar amaçlı. Şu, yeni mesela atıyorum sizinle aynı konuları görüyoruz zaten. Size gördüğümüz konuları da görüp aynı şekilde 6, 7, 8. sınıftakileri de 9 sınıftakileri de tekrar ediyoruz. Biz yani onları unutmamak amaçlı öğretmen öyle yapıyor. Bunu okey, bunu yapabilirim. Bunu da yaparım. Şu konuyu unuttum nasıl yapıldığını. Soruyu dediğim soru en kolay sorumuş. Mesela birinci haftadan 6. haftaya kadar şey görünüyor. Onların arasında kaç sayı var bakacağım. Sonra 8. haftanınki çıkan sayısını bulacakmışım. Kolaymış o. Bu kolaymış. Neyse. Gittikçe azalması gerekiyor düşünüyorum. Birinci gün 225 ise ikinci günden, birinci günden ikinci güne 20 düşüş yaşanmış. İkinci günden üçüncü güne kaç? 15, 16, 17, 15, 16, 17, 18. 18 düşüş yaşanmış. Dördüncü, üçüncüden dörde. Dur bir ses. Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Ben mesela yaz geliyor. Şu an biraz daha böyle mutlu oluyorum. Derslerim bitti. Sanki daha böyle bütün dersleri biliyormuşum. Hepsi bütün sınavlardan geçeceğimi düşünüyorum. Böyle yaz, geçen seneki yazı çok özledim. Arkadaşlar o kadar TikTok'ta vesaire bütün sosyal medyada geçen seneki yazı o kadar dedik işte bekliyoruz bekliyoruz. Bu sene hiç öyle bir şey olmadı. O yüzden 2024 yazı çok önemli gibi hissediyorum bana karşı. Yani geçen sene çok 2024 yazını bekledik falan. Hiç de istediğimiz gibi olmadı demişim ama gerçekten istediğimiz gibi olmuş yaz. Böyle anlıyormuşuz kıymetini yazların. Bilmiyorum, çok mutluyum. Her geçen gün daha da mutlu olmaya çalışıyorum. Yani mesela bir şey yapacağım. Atıyorum mesela diyorum ki Rüya yap ödevi. Mesela cuma günü beden dersi var. Böyle kendimi bir şeyler avutarak mutlu etmeye çalışıyorum. Bilmiyorum, belki kötü bir şeydir bu ama böyle arkadaşlar hep mutsuz mutsuz hayatta yaşanmaz. Neyse. Period. Okay. 171 buldum. Ben niye bunu fazla buldum? Soru yine yanlış yaptım. Bitirdim. 86 soruluk bir testti. Zaten 87 aslında diyeyim çünkü iki tane soru 19 19 diye yazmışlar. Çok boşum var diye düşünüyorum. 86 sorudan bence bir 10 boşum vardı. Bakalım kaç boşum var. Anlamadım yani.
Şu an bir <laughs> boş göremedim ama var yani. 1, 2, 3. Mesela bazı bir sayfayı full de boş bıraktım. Çünkü 2-3 soru oluyor, anlamamışım. 3 dedik en son. 4, 5. Mesela bu sayfayı 6, 7 sadece bir tane yapmışım. 8, 9, 10. Yok, yapmışım bunu. 10. Az öncekini yapmıştım o yüzden. 11, 12. 12 bak çıktı. 13 boş. Fazla bir de. Kaç tane yapmış oluyorum? 73 tane yapmış oluyorum. Olsun, 73'te bir şey. Şimdi kontrol edeceğim kaç doğru kaç yanlışım var. Haydi bakalım. Yanlışları da öğretmene soracağım. O zaman şuraya boşumu yazayım ben. Kaç boşum var? 13 müydü? Yok. Evet. 13 boş. Kaç kaldı geri? 73. 73'ten de bir 50'sini yapsam okey bence. Bakalım. Doğrulayacağım. Yürü baba yürü. Herkese selam arkadaşlar yineden. Ben videonun arka başını yapamamışım. Direkt uyumuştum zaten sandviç yedikten sonra. Bugün öbürsü gün bu şekilde kombinim, New York'a gidiyorum sanırım. New York. New York. New York. Her neyse. Şimdi okula gideceğim. Videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kısa oldu. Çok da bir şey yapamadım ama olsun. Bir dahakine yani cuma günü size okul vlog atacağım. O zaman videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Benden başka tür videolar istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar, Amerika hakkında bilgi verdiğim TikTok hesaplarım ve Instagram hesaplarım var. Onlarda daha çok aktifim. Yani onu da açıklama kısmına bırakacağım. Oraya da takip ederseniz sevinirim. Sizi öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.